Teknoloji.
My head is a box filled with nothing, and that's the way I like it. My garden's a secret.
Şu anda İstanbul'daki Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeyiz. Burası Türkiye'nin ilk tıbbi bitkiler bahçesi ve burada insan sağlığına faydalı birçok bitki yetiştiriliyor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi öğrenciler de şu anda bu bitkilerle ilgili bilgiler alıyorlar. Hemen yanlarına gidiyoruz. Merhabalar, biyolog Arzu Yakup.
Evet. Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Sağ olun.
Biz de gayet iyiyiz. Arzu Hanım, biraz bize bahsedebilir misiniz? Burada öğrencilere ne gibi bir eğitim veriliyor şu anda?
Şu anda TÜBİTAK projesi, İTÜ ile Bilim Merkezi ile beraber ortak gerçekleştirdiğimiz Doğada Bilim projesi yapıyoruz. Çocuklar doğayla biraz daha barışık olmaları, yakından tanımaları için yapılıyor. Özellikle mesela bugün herbaryum örnekleri alınacak. Herbaryum örneği demek kurutulmuş bitki koleksiyonu. Hani defter arasında sakladığımız çiçekler hatırlarsınız. Aynı onun gibi bunu bilimsel amaçla yapılan örneklerin tümüne herbaryum deniliyor. Çocuklar bunu daha yakından öğrenecekler. Hem de bitkileri daha yakından tanıyacaklar bu şekilde.
Evet, biraz çocuklarla da konuşalım istiyorum. Ben Senacığım sana soralım. Neler öğreniyorsun burada?
Burada TÜBİTAK'la ilgili çalışmalar yapıyoruz. İşte bitkilerin böyle çok güzel şeyler, çalışmalar için defteri koyuyoruz, kağıda. Üstünü kapatıyoruz. 14 gün beklettikten sonra kuruyor o. Onu da yapıştırıyoruz ve orada adını işte kaç gün yapıldığını, üstüne tohumunu da koyuyoruz.
Hepsini öğrenmiş oluyorsun. Peki sevdiniz mi bu bitkileri? Sana soruyorum yani.
Evet, sevdik. Bazı bitkilerimiz varmış. Bazıları zararlı, bazıları iyi bitkilerimiz varmış. Zararsızlar da var.
Öğrendin mi bunları, hangi bitkiler yararlı, hangi bitkiler zararlı?
Mesela bu bitkimiz zararlı bitkiymiş.
Kum galiba o, değil mi? Evet.
Zakkum bitkimiz zararlı bir bitkiymiş. Yapraklarında galiba varmış. Yapraklarını elediğimiz zaman hastalığa yakalanabilirmişiz.
So please, baby, please.
Open your eyes and catch my disease.
Biraz da buradaki kurs eğitiminden bahsedebilir misiniz? Kurslar da yapılıyormuş burada.
Evet, burada ev tıbbi seminerleri adı altında 5 ve 7 hafta süren kurslarımız oluyor.
Çeşitli eğitim.
Uzman hocalar tarafından geliyorlar. Kursiyerlerimiz katılıyor, eğitim alıyorlar.
Kursiyerler kimlerden oluşuyor? Hep öğrenciler mi yoksa daha büyük yaş grubu var mı?
Yok, hayır. Halktan, çeşitli kesimlerden her türlü insan gelebiliyor. Aktardan herkese açık, yetişkinlere açık kurslarımız bunların hepsi.
Herkes de açık.
Eczacı, doktor ya da herhangi her meslekten olabiliyor. Öğrenmek, bilgilenmek, merakını gidermek için geliyorlar özellikle de. Onun haricinde atölye çalışmalarımız var. Tek günlük birkaç saatten oluşuyor. O da siz birazcık bir konuda merak ediyorsanız onu biraz daha detaylı bir şekilde öğreniyorsunuz. Merakınızı gideriyorsunuz. Ve bahçemizi gezmeye geliyorlar. Ziyarete her gün açık. Herkes gelebiliyor rahatlıkla. 633 tane tıbbi bitki var ve 72 tane de seramızda tıbbi, tropikal bitkilerimiz var. İnsanlar burada gezip hem de meraklarını gidermiş oluyorlar.
The winter is long in the city, and that's the way I like it. So please, baby, please.
Şu anda Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ni konuşmak üzere Zeytinburnu Belediye Başkanı Sayın Murat Aydın'la birlikteyim. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle sormak istiyorum, bu Tıbbi Bitkiler Bahçesi ne amaçla kuruldu ve ne zaman kuruldu?
Yaklaşık 6 yıl önce burası kuruldu. Şu an bulunduğumuz mekanda 12-13 yıl önce beton santrali vardı. Bu bölgede önemli bir şahsiyet yaşamış yaklaşık 450 yıl önce. Merkez Efendi. Merkez Efendi döneminin hekimlerinden. Hem din alimi ama bizim asıl üzerinde durduğumuz noktası ünlü bir hekim olması. Doğadaki bitkilerden, doğal kaynaklardan yararlanıp koruyucu hekimlik noktasında bunu insanlara sunması. Burada yaklaşık 40 yıl yaşamış ve halen şu an bulunduğumuz mahallenin adı da Merkez Efendi Mahallesi, kabri de burada.
Evet.
Biz Merkez Efendi'den yola çıkarak onun yaklaşık 450 yıl önce yaptıklarını daha da geliştirerek bugün Zeytinburnu'nda Türkiye'nin ilk ve tek tıbbi bitkiler bahçesini kurduk. Yani bizim ilham kaynağımız Merkez Efendi.
Evet, zaten dediğiniz gibi Merkez Efendi Geleneksel Tıp Derneği ile ortaklaşa yürütüyorsunuz bu projeyi, öyle değil mi?
Tabii bizim burada yapmak istediğimiz aslında şu: Türkiye'nin bu anlamdaki zenginliklerine dikkat çekmek.
Evet.
Türkiye'nin bu anlamdaki bilimsel birikiminin toplandığı bir merkez haline dönüştürmek. Biz belediye olarak maddi destekte bulunuyoruz. Projeyi ortaya koyduk ve bilim adamlarımıza çalışmalarını sürdürüyoruz.
Evet. Ne gibi etkinlikler yapılıyor, ne gibi çalışmalar yapılıyor burada? Belli başlı olanları.
Burada ne yapılıyor? 11 yıldır sürdüre geldiğimiz Merkez Efendi Geleneksel Tıp Günleri etkinlikleri yapıyoruz.
Bu etkinliğin iki ayağı var. Bir tanesi folklorik olan tarafı, sadece insanlara böyle bir şey olduğunu sunmak. Ama asıl önemlisi bilimsel ayağı. Sempozyumlar yapılıyor. İşte en son geçtiğimiz Haziran ayının ilk haftasında Türkiye'deki birçok eczacılık fakültesinden gelen hocalarımızla beraber sempozyumlar yapıldı. Yine burada bizim sağlık araştırmaları merkezimiz var.
Evet.
Burada seminerler, kurslar veriliyor. Kimlere? Eczacılara, hekimlere. Onun dışında bilimsel yayınlarımız var. Ama onun ötesinde tabii atölye çalışmaları var.
Atölye çalışmaları var.
Asıl önemlisi burada 700'e yakın bitki bir yılda yetiştirilmiş oluyor. İşte öğrenciler geliyor. İlkokuldan üniversiteye kadar. Yani bu konuda bilimsel çalışma yapan öğrencilerden sadece doğayı tanıma noktasında bir gayretin içerisinde olan öğrencilere kadar herkes geliyor ve buradaki, tabi burası İstanbul'un merkezinde, tarihi yarımadanın hemen giriş noktasında insanların çok rahatlıkla ulaşabileceği bir mekan.
Sonuçta halka da açık bir yer mi burası?
Dolayısıyla biz gençlerimize, insanlarımıza doğamızdaki, Türkiye'deki zenginlikleri göstermek istiyoruz. Bilimsel çalışma yapacak olanlara da o çalışma zeminini, ortamını oluşturuyoruz ve o çalışmalar yapılıyor. Şuradaki şu bitkilerin hepsini bir anda görebileceğiniz yer sadece Tıbbi Bitkiler Bahçesi.
Evet.
Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi.
Kaç çeşit bitki var burada?
700'e yakın. Aynı anda 700 yok ama 12 aylık süreç içerisinde yetişen bitki sayısı toplam 700'e yakın.
Peki Murat Bey, halkın ilgisi ne noktada bu bahçeye karşı?
İşte görüyoruz, burada gençlerimiz var, burada öğrencilerimiz var, ilkokul öğrencilerimiz var, üniversitelerden gelen staj yapan öğrencilerimiz var. Ve staj noktasında Türkiye'de en çok tercih edilen bir yer. Olağanüstü bir ilgi var. Hem bilim dünyasının ilgisi var, hem üniversitelerin ilgisi var, hem de halkın olağanüstü bir ilgisi var. Düşünebiliyor musunuz? Üniversitede eğitim gören bir öğrenci bu bitkileri, Türkiye'de yetişebilen bu bitkileri bu bahçenin dışında görmeye arzu etse Türkiye coğrafyasının tamamına yakınını dolaşmak zorunda.
Evet.
Yani bunun için birkaç ay, belki birkaç yıl harcamak durumunda. Ama buraya geliyor, bir ay içerisinde hem stajını yapıyor hem de Türkiye'nin 7 bölgesinde yetişebilen, hatta Türkiye'de yetişmeyen tropikal bölgelerde yetişebilen bitkileri burada görüyor.
Evet.
Onlarla ilgili buradaki uzman arkadaşlarımızdan bilgi alıyorlar. Buradaki öğretim görevlisi, profesör, doçent ilgili arkadaşlarımızın gözetiminde, denetiminde bu çalışmalar yapılıyor. Buraya bilim dünyasının ilgisi olağanüstü. Halkın ilgisi de var.
Evet.
İki yönlü bir ilgi var. Zaten bizim yapmak istediğimiz Türkiye gerçekten bitki anlamında oldukça zengin bir ülke.
Çok zengin.
Ben bilim adamlarımızdan aldığım bilgiyi size vereyim.
Doğru, evet.
Avrupa'da 7000'e yakın endemik bitki var. Yani sadece Avrupa'da yetişip başka yerde yetişmeyen, ana vatanı Avrupa olan. Bunun 3500'den fazlası Anadolu topraklarında, Türkiye'de. Yani Avrupa'nın yarısı Türkiye.
Türkiye'de evet, çok çeşitlilik çok fazla.
Türkiye'deki kadar Avrupa'nın diğer ülkelerinde ancak var.
Evet.
Böylesine büyük bir zenginliğe sahip ülkeyiz ama bu anlamda yapılan ciddi çalışmalarımız yok. Maalesef yok. Biz geçmişten bugüne, geçmişteki zenginliği bugüne taşıyarak ve bugünden de yarına, geleceğe aktararak Türkiye'nin bu anlamdaki zenginliğinin gündeme gelmesini, bu anlamda bilimsel birikiminin bir noktada toplanmasını, Zeytinburnu'nun bir sağlık merkezi olmasını, bu konudaki bilimsel birikimin toplandığı bir merkez olmasını arzu ettik. Tabii ki ilham kaynağımız söyleşinin başında da ifade etmiştim, Merkez Efendi. Onun yaptıklarını bugün modern bilim adamları, modern merkez efendiler yapmaya çalışıyor. Biz de ona destek veriyoruz ve ilçemizi bu yönüyle farkındalık oluşturacak bir merkez haline dönüştürmeye çalışıyoruz.
Bir de şunu sormak istiyorum. Tamamen doğal ortamlarında yetişiyor değil mi? Herhangi bir ilaçlamaya, herhangi bir kimyasal ilaca maruz kalmıyor. Öyle değil mi buradaki bitkiler?
Projenin başındaki arkadaşlarımız kesinlikle buna müsaade etmiyorlar.
Evet.
Her şeyiyle %100 doğal ortamda buradaki bitkiler yetiştiriliyor.
Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Sayın Aydın bu sohbet için size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.